İmzalı evrak istiyorum senden.
Tamam getireceğim.
Hala bana yetimler diyor ya. Yetimlerine de sana da.
Madem benim peşimdesin. Oynayalım bakalım. Amirim? Siz çıkmadınız mı daha?
Çıkmış gibi mi görünüyorum?
Ben anlamıyorum. Amirim niye benimle uğraşıyorsunuz?
Çiğdem, inan ki benim hoşuma gitti.
Uğraşmayın o zaman.
Ama işimi iyi yapmak istiyorum.
Anladım.
Good.
Kahve alabilir miyim?
Good.
Elbette.
Aslında sizinle çok iyi ikili olabilirdik.
Yine oluruz.
Yani artık çok geç gibi. Siz sevemediniz beni.
İş başka, sevmek başka.
Hala umut var yani.
Bu sana bağlı Çiğdem.
Burası. Teşekkürler.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Çay var. Allah cezanı vermesin çay.
Canın mı sıkkın?
Biraz.
Ne oldu?
O bizi o çekmiyor televizyonu çekiyor.
Boş ver.
Merak ettim. Adamlar rahatsız etti mi tekrar seni? Şu müteahhitler.
Yok. Rahatsız eden olmadı.
Ben hariç.
İnanmayacaksın belki ama sesini duymak iyi geldi.
Sen iyi değilsin.
Sen de iyi.
Da.
Ben zaten kötüyüm.
Bazen.